Hasret,
Efendim hocam.
okulu gazetecilerden kaçacak kadar sevdiğine göre Arya'yı çalışmışsındır.
Evet. Yani biraz.
O kadar da çalışamadım diyorsun.
Ya çalıştım ama burada söyleyebilir miyim bilmiyorum.
Deneyelim. Gel.
Nel cor pio non mi sento brillar la gioventù, cagion del mio tormento, amor sei colpa tu. Amor hai certo che.
Güzel. Hatta geçen sefere göre muhteşem.
Başarılı.
Ama daha iyisini de yapabilirsin.
Evet. Eğer biraz daha çalışırsam
Çok daha fazla çalışırsan. Biraz yetmez.
çalışacağım.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Çıkabilirsiniz.
Gerçekten beğendin mi?
Demin söyledim ya. İyiydi.
Kız bu Hasret deli valla. Mahalleye o kadar gazeteciler gelmiş umrunda değil. Ne varsa bu okulda.
Ne bileyim ben. Belki okulda yazılısı falan vardır. O yüzden şeydir.
Kız oldu bu iş. Gazetecilerle konuştum. Beni sahnede izlemeye gelecekler.
Sen de hemen inandın mı yazı? Kız onlar senden kurtulmak için öyle uydurmuşlardır.
Anam çekemeyenler anten taksın.
Aman takarız. Benim içeride işlerim var. Hadi.
Aman işleri varmış.
Ben de sana yardım edeyim.
Ben de bakkalı boş bırakmayayım.
Ayol ne kaçıştınız be çil yavrusu gibi. Aman size mi kaldı?
Kız, ne yapıyorsun?
Hasret'e röportajdan kaçıp derse gelmesini ben söylemedim herhalde.
Belki de söylemişsindir. Ya da ima etmişsindir. Ne bileyim bir şey yapmışsındır işte.
Hasret ne zaman ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor Levent. Derse gelmesi de bunu gösteriyor.
Sana kalsa var ya, Hasret elli yıl derse girmeli.
Yok, elli değil. Yaşadığı sürece diyelim. Ee, evet Levent, müzik böyle bir şey. Yaşadığın sürece yeni şeyler öğreniyorsun. Buna ben de dahilim.
Ahkam kesmeyi bırak Murat. Hasret var ya, şimdi şu okuldan çıksa ve benim dediklerimi bir hafta, sadece bir hafta dinlese, bütün ülke onu konuşur. Ama o bunun farkında değil. Hasret'in bu okulda zaman kaybettiği çok açık Murat.
Bence burada önemli olan senin değil, Hasret'in ne düşündüğü. Ben Bahar'ı bulmalıyım. Derse gireceğim. Sen ne yapıyorsun? Burada mı kalıyorsun?
Evet, Hasret Hanım'ın dersinin bitmesini bekleyeceğim.
Hmm.
Geldiğimi söyler misin?
Kızım senin sorunun ne biliyor musun?
Neymiş?
Hayatında aşk yok, aşk.
Ulan sen nereden bileceksin benim aşk hayatımı be?
Var mı kız yoksa?
Ay sana ne be? Deli mi ne?
Benle iyi geçin Balçiçek. Mutluluğun anahtarı bende.
Ulan sen bana nereden vereceksin mutluluğun anahtarını? Manyak mı ne ya? Allah'ım ya Rabbim çekil git.
Bildiğimiz bir şey var kızım.
Söyle de biz de bilelim o zaman.
Yok, daha erken. Ama yerinde olsam etrafıma iyi bakardım. Belki bir kısmetim falan çıkar.
Ya bir git be. Bu mahalleden çıksa çıksa senin gibiler çıkar. Ben de o senin gibileri böyle elimin tersiyle. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya siz de bir gidin be. Salak.
Hasret?
Hı?
Merhaba, ben Bahar. Murat Hoca'nın yeni asistanıyım. Henüz tanışmamıştık.
Hı. Memnun oldum.
Hmm, üzgünüm ama sana kötü bir haber vermek zorundayım. Bugün derse gelmeyince Murat Hoca çok sinirlendi. Artık derse gelmemeni söyledi.
Bugün ben dersteydim ama.
Bahar. Bahar, ben de seni arıyordum. Dersten önce söylediklerimi unutabilirsin.
Hı hı.
Murat Hoca bir şey söyleyeceğim.
E, tamam Hasret. Sanırım bir yanlış anlaşılma oldu. Ben yanlış anladım herhalde. Özür dilerim. Hocayı duydun. Unut gitsin.
Nesrin Hanım, akşam yemeği için özel bir isteğiniz var mı?
Sizi hiç işe almamalıydım Meltem Hanım.
Neden Nesrin Hanım?
Tatlılarınıza hayır diyemiyorum da ondan. Bu gidişle epey kilo alacağım.
Siz kilo alsanız da güzelliğinizden hiçbir şey kaybetmiyorsunuz Nesrin Hanım. Bundan emin olabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim. O zaman bir krem brüle harika olur.
Tabii ki. O zaman ben hemen hazırlığa başlayayım izninizle.
Hah! Demek buradasın. Bakalım Fransız tatlılarını kim daha güzel yapıyormuş şimdi göreceğiz.